Merhaba arkadaşlar, ben İlker Şık, yeni bir yazılım hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda S Q L Server için yazılan sorgular eğitiminde OUTER JOIN ve NULL değerlerin ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden S Q L Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden S Q L Server Management Studio'muzu açabiliriz. Ve bu dersimizin içerisinde outer join'ler kullanılır iken elde edilen null değerlerin neyi ifade ettiğini görmeye çalışacağız. Ve genel olarak buradaki null değerlerin nasıl elde edildiğini sorgulamaların içerisinden öğrenmeye çalışacağız. Ve bu dersimizin içerisinde yine aynı şekilde Adventure Works Lite olarak değerlendirilen bir veri tabanı kullanacağız. Ve zaman kaybetmeden yine yeni bir sorgu ekranı başlatalım ve bunun üzerinde sorgulama yapısına devam edelim. Ve bunun için arkadaşlar bir problem yazmamız gerekir ise bu dersimizin içerisinde hangi kategorinin içerisinde hangi ürünlerin olduğunu tespit edelim. Ve bunları yapar iken de joinlerden yararlanmaya çalışalım. Ve şimdi zaman kaybetmeden buradan bir problem değeri yazalım ve buradaki problemin nasıl çözüldüğünü anlamaya çalışalım. Ve bunun için diyorum ki arkadaşlar, hangi kategorinin içerisinde bu şekilde arkadaşlar hangi kategoride hangi ürünün bulunduğunu tespit eden bir sorgu yazmayı deneyelim. Ve bunu yazmadan önce bunu ilk önce bir diyagram üzerinde görelim ve daha sonrasında kodlamanın nasıl yapılacağını anlamaya çalışalım. Ve buradan arkadaşlar iki farklı tablomuzu da ekliyoruz ve daha sonrasında buradaki diyagramı kapatıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu iki tablo birbirleriyle ilişkilidir. Ve bunların ilişki durumlarının product kategori I D değerlerinden olduğunu buradaki tabloların üzerinden görebiliriz. Ve bunların içerisinde bulunan I D değerlerinin nasıl ifade edildiğini ise buradaki column değerlerinden anlayabiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi product kategori I D olarak değerlendirilen sütun alanımızın primary key değere sahip olduğunu görebiliriz. Ve bundan dolayı da arkadaşlar biz buradan çıkış olarak değerlendireceğiz ve ilk kullanacağımız tablo product kategori tablosu olacaktır. Ve bunun içerisinde kullanılacak olan tüm materyal değerlerinin not null olarak ifade edildiğini de buradaki sorgunun içerisinden görebiliriz. Yani bunun içerisine herhangi bir değer yazılmadan diğer sütunların içerisine herhangi bir veri değeri yazılamaz.
Ve şimdi arkadaşlar bunu da söylememizin ardından bir de product tablosuna göz atalım. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar product I D değerimizin primary key olduğunu ve burada bulunan product kategori I D değerinin hem foreign key değere sahip olduğunu hem de boş olabileceğini söyleyebiliriz. Ve buranın boş olması demek burada herhangi bir kategori ismi belirtilmeden geçilebileceğini de söylemektedir. Ve bunu arkadaşlar nasıl kodlamaya çalıştığımızı birazdan öğrenmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden bu kodlama işleminin nasıl yapılması gerektiğini anlamaya çalışalım. Ve bunun için arkadaşlar zaman kaybetmeden diyorum ki git ve benim için buradan yeni bir sorgu ekranı başlat ve bu sorgu ekranı üzerinden kodlamalara devam ettir. Ve bunun için arkadaşlar zaman kaybetmeden diyorum ki git ve benim için seç. Seçmesi gereken değerin arkadaşlar ilk önce yıldız olmasını söylüyorum ve daha sonrasında buradaki parent tablomuzu yazıyorum. Ve bizim parent tablomuz arkadaşlar Sales Light'ın altında bulunan product kategori olarak değerlendirilen bir tablodur. Ve bunun ismini arkadaşlar diyelim ki product kategori olarak değerlendirilen bir isim değerimiz olsun. Ve bunun ardından arkadaşlar diyorum ki git ve join yardımı ile diğer tablomun içerisindeki verileri de getir. Ve diğer tablomuz da product tablosu olaraktan değerlendirilebilir. Ve bunun ardından bir on şartı yazıyorum ve diyorum ki git ve benim için Sales Light'ın altında bulunan Product I D'nin içerisindeki değerleri getir. Ve bunun için de arkadaşlar kısa yoldan P K'nın içerisinde bulunan Product kategori I D değerim eşit mi? Benim için Product tablosunun içerisinde bulunan Product kategori I D değerine. Ve eğer ki arkadaşlar bu eşitlikler var ise diyelim ki git ve benim için bir sıralama işlemi yaptır ve bu sayede verileri daha düzgün olaraktan göreyim. Ve bunun için product kategorinin içerisinde bulunan product kategori I D değerine göre sırala ve daha sonrasında da arkadaşlar diyelim ki git ve bizim için bunun içerisinde bulunan sütun değerlerini belirt. Ve buradan yapmamız gereken işlem arkadaşlar diyoruz ki git ve bizim için product kategorinin içerisinde bulunan örneğin product kategori I D değerini getir. Daha sonrasında yine bu tablonun içerisinden hangi kategori ismi olduğunu bana getir ve bu sayede kodlamaları tamamla. Ve bunun ardından ürünler tablosunun içerisinden de bazı verileri elde edelim arkadaşlar. Örneğin diyorum ki git ve benim için product I D olarak değerlendirilen sütunu getir. Ve daha sonrasında da arkadaşlar örneğin diyelim ki buradaki ürünlerden bazı veri değerlerini alalım. Örneğin arkadaşlar buradan diyelim ki null olarak değerlendirilen bir sütun değerimiz olsun. Örneğin buradaki size değerini alabiliriz arkadaşlar. Ve bu size değeri sayesinde de bunun boş olma işlemini görmüş oluruz. Ve buradaki size değeri yine aynı şekilde burada bulunan ürünler tablosunun içerisinde bulunan bir boyut değeridir. Ve bu sayede ürünlerin hangi boyutta olduğunu buradaki kodun üzerinden görebiliriz. Ve bunun öncesinde de arkadaşlar ürünler tablomuzdan bir name alanı alalım ki bunun hangi isimde olduğunu da tespit edelim.
Ve bu şekilde bir sorgu yazdık arkadaşlar. Bunu seçip eğer ki execute eder isek bizim için buradaki veri değerleri getirilecektir. Ve aşağılara doğru indiğimiz takdirde size değerinin dolu olduğunu buradaki sorguların içerisinden görebiliyoruz. Ancak görmüş olduğunuz gibi bazı ürünler için burada herhangi bir konum belirtilmemiştir. Ve bu ürünlerin boyutu hakkında bir bilgi girilmediğinden dolayı buradaki değerler null olaraktan imzalanmıştır. Ve bu arkadaşlar null değer yazması buradaki değerimizden kaynaklanıyor. Yani içerisinden boş geçilebildiğinden dolayı bu şekilde bazı null değerler yazılabilir. Ve bunun ardından arkadaşlar diyelim ki git ve bizim için buradaki ürün değerlerini kontrol ettir. Örneğin arkadaşlar aşağılara doğru inelim ve diyelim ki bazı kategori değerlerini kontrol edelim. Ve aşağılara doğru indiğimiz zaman yine aynı şekilde bazı değerlerin null olduğunu buradaki sorgunun içerisinden görüyoruz. Ancak bunun içerisinde bulunan değerlerin boş olmadığını ve sorgulama olarak bu şekilde verileri getirdiğini öğrenebiliriz. Ve bunlar arkadaşlar bizim için toplam iki yüz doksan beş tane olaraktan değerlendiriliyor. Ve buradaki verilerimiz join sayesinde getirildi. Yani burada bir inner join kullanıldı ve eşleşen tüm veri değerleri getirildi. Örneğin arkadaşlar ben buradan desem ki sadece bir tane kategori ismini değiştirelim ve bunun üzerinde yeni bir kodlama işlemine başlayalım. Örneğin on sekiz değeri, on altı değeri, sadece bir tane kategori ismini arayalım arkadaşlar. Örneğin aşağılara doğru indiğimiz zaman on üç numaralı kategoriye ait olan iki tane ürünün olduğunu görebiliriz. Ancak bir üstüne baktığımız zaman on iki veri değerinin olduğunu ve burada arkadaşlar sadece on birinci kategorinin içerisinde bir tane ürün değerinin olduğunu görebiliriz. Ve buradaki ürün değerlerimiz de eşleşme sonucunda bizim için getirilmiştir. Ve bunu daha detaylı görebilmemiz için diyelim ki select yıldız from ve daha sonrasında sales light'ın altında bulunan git ve product tablosunu getir. Ve bunun ardından arkadaşlar bir where şartı yazalım ve diyelim ki git ve bizim için burada bulunan product kategori I D değerinin on bir olduğu veri değerlerini getir. Yani ürünler tablosundan on bir kategoriye sahip olan ürün değerinin genel bilgilerini bu tabloda alalım. Ve görmüş olduğunuz gibi bu ürün değerinin I D değerinin arkadaşlar dokuz yüz elli iki olarak değerlendirildiğini buradaki sorgu sonucundan görebiliriz. Ve buna da diyelim ki arkadaşlar nolu ürün olarak değerlendirilen bir açıklama değeri yazmış olalım. Ve bunun arkadaşlar ürün I D değerinin dokuz yüz elli iki olduğunu ve kategori I D değerinin de on bir olduğunu bu tablonun içerisinden görebiliriz. Ve bunun ardından arkadaşlar diyelim ki git ve bizim için buradaki sorgunun içerisindeki on bir I D'ye sahip olan ürün değerini değiştir. Ve bu sayede arkadaşlar liste dışı nasıl bırakıldığını da tespit edelim. Ve bunun için diyorum ki arkadaşlar örneğin bir transaction değeri kullanalım.
Ve daha sonrasında yapmış olduğumuz değişiklikleri elde edebilelim. Buradan arkadaşlar bir update işlemi yapalım ve bunu da daha sonraki derslerimizin içerisinde rahatlıkla öğrenebiliriz. Ve diyorum ki Sales Light'ın altında bulunan ürünler tablosuna gir ve daha sonrasında set işlemini buradan çalıştır. Ve bunun içerisinde bulunan product kategori I D değerimizi eşit olsun burada bulunan null değeri. Ve bu sayede arkadaşlar product kategori I D olarak değerlendirilen bu I D alanımızın null olarak nasıl işaretlendiğini de görmüş olacağız. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar git ve ürünlerin içerisinde bulunan bu I D değerimizin null olabileceğini buradaki null değerden de öğrenebiliyorduk. Ve bundan dolayı da on bir I D'ye sahip olan buradaki kategori I D değerini ben null olaraktan işaretliyorum. Ve daha sonrasında da arkadaşlar buradaki şartımızı yazalım ve diyelim ki git ve product I D değeri eğer ki bizim belirtmiş olduğumuz dokuz yüz elli iki değerine eşit ise buradaki veri değerini bizim için buradan güncelleme işlemini yaptır. Ve bunu seçip execute ettiğimiz takdirde satırın işleme tabi tutulduğunu buradaki sorgu değerinden görebiliriz. Ve tekrar ürünler tablosundan on bir kategoriye ait olan verileri bulacak olur isek bizim için herhangi bir veri değeri gelmeyecektir. Çünkü güncelleştirme işlemleri sonrasında buradaki veri değerimiz null oldu. Ve daha sonrasında arkadaşlar yine aynı şekilde join'i çalıştıralım ve bakalım nasıl bir değişiklik oldu. Ve yine aşağılara doğru indiğimiz zaman arkadaşlar buradaki kategori I D değerlerimiz yazıldı. Ancak bu defa bunun içerisinde on birinci kategori değerimiz bulunmuyor. Ve benim istediğim arkadaşlar kategorilerin içerisinde bulunan ürün değeridir. Ve eğer ki bu kategorinin içerisinde ürün değeri yok ise bunun ürünün olmadığını benim için yazdırsın. Yani bu kategoriye ait olan herhangi bir ürün değerinin olmadığını bu sorgu sonucunun içerisinde göreyim. Ve bunun için arkadaşlar yapmam gereken işlem burada bulunan product kategori tablosundaki tüm verileri getirmektir. Ve bu verileri getirebilmem için solunda bulduğu anlamına gelen left join değerini buradan yazabilirim. Ve bu şekilde bir kod yazdığınız takdirde sorgulamalar sizin için soldaki tabloya göre çalışacaktır. Ve bunu seçip tekrar execute eder isek arkadaşlar toplam iki yüz doksan dokuz tane veri değeri geldi. Ve örneğin arkadaşlar burada bulunan box değeri component değerinin herhangi bir ürün değerine bağlı olmadığını buradaki sorguların içerisinden görebiliriz. Ve biz biliyoruz ki arkadaşlar burada bulunan dört tane veri değerimiz ana kategori olaraktan değerlendirilir. Ve ana kategoriye ait olan herhangi bir ürün değerinin girilmediğini buradaki verilerden görebiliriz. Ancak alt kategorilere indiğimiz zaman tüm veri değerlerinin dolu olabileceğini buradaki sorgulamaların içerisinden rahatlıkla görebiliyoruz.
Ve bunun içerisinden devam ettiğimiz takdirde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi on bir I D'ye sahip olan bir veri değeri de bizim için getirildi. Ancak bu defa on birinci kategoriye ait olan ürün değerinin null olarak işaretlendiğini görebiliriz. Ve bunun içerisinde bulunan null değeri arkadaşlar içerisinde bu kategoriye ait olan bir ürünün olmadığını göstermek amacıyla gelmiştir. Ve bundan dolayı da burada null değer bizim için product I D değerimiz primary key hem de not null olmasına rağmen buraya yazdırılır. Ancak bu işlemin sadece sorgu ekranında görüntülendiğini ve gerçek tabloda bu işlemin olmayacağını tekrar tekrar hatırlatabiliriz. Ve istediğiniz takdirde hangi ürün değerinin hangi kategoriye ait olduğunu da bu şekilde bulabilirsiniz. Ve eğer ki bu şekilde mantık izler iseniz arkadaşlar, burada yazmanız gerekecek olan değerin bir right join değeri olması gerekir. Ve bu şekilde bir sorgu yazıp daha sonrasında execute eder iseniz bu defa da arkadaşlar ürünlerin hangi kategoriye ait olduğunu tespit edebilirsiniz. Örneğin arkadaşlar burada bir tane ürün değerimiz var ve biz bunun içerisinde bulunan I D değerini yani on bir değerini null yapmıştık. Ve bunu null yaptığımızdan dolayı bu ürün değerinin herhangi bir kategoriye bağlı olmadığını göstermek amacı ile bu şekilde bir sorgu ekranı alabiliriz. Yani hangi ürün değerinin bizim için hangi grupta olduğunu bu şekildeki mantıksal kodlar ile öğrenebiliriz. Ve bunu da arkadaşlar karıştırmamak için yine bunu kopyalayalım ve bir altına yapıştıralım ve açıklamalar yazarak dersimize son verelim. Ve bunun içerisine left join yazıyoruz arkadaşlar ve bu bizim için burada bulunan kategorilere ait olan tüm veri değerlerini buraya getiriyordu. Ve buradaki bulunan arkadaşlar right join değeri sayesinde de bizim için ürünlere ait olan tüm kategori değerleri getirilebiliyordu. Yani ürün değerimiz bir kategoriye bağlı olmasa dahi bunun için null değeri yazılıyor ve kategoriye ait olmadığını bizim için gösteriyordu. Ve eğer ki bir ürün bir kategoriye bağlı değil ise bu defada bizim için bazı null değerler dönüyordu. Ve bunu seçip tekrar execute ettiğimiz takdirde görmüş olduğunuz gibi bu ürün değerinin herhangi bir kategoriye bağlı olmadığını görebiliriz. Ve yapmış olduğumuz bu değişikliklerden dolayı bu sonuçları elde edebiliyorduk. Ve bu sonuçları arkadaşlar tekrar geriye alalım ve daha sonrasındaki tablolarımızın üzerinde bu bizim için bir hataya sebebiyet vermesin. Ve yapmış olduğumuz buradaki update işlemini geriye alabilmemiz için rollback olarak değerlendirilen bir komutu çalıştırmamız gerekir. Ve bu şekilde bir rollback yazıp daha sonrasında F beşe basar isek bizim için yapılmış olan tüm değişiklikler geriye alınabilir. Ve tekrar on bir numaralı ürün değerine bakacak olur isek bu defa ürün değerlerini tespit edebiliriz.
Ve tekrar arkadaşlar sağda bulunan tabloya göre işlem yapacak olur isek bu defa null değerinde ortadan kalktığını bu sorgu sonucundan öğrenebiliriz. Ve yine on bir numaralı ürün değerimizin buradaki kodlamaya dahil edildiğini yine anlayabiliyoruz. Ve bu hatırlatmaları da yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde outer join'lerin ne şekilde kullanılması gerektiğini öğrenmeye çalıştık. Ve outer join'leri kullandığımız takdirde geriye dönen null değerlerin ne şekilde ifade edildiğini anlatmaya çalıştık. Ve burada geriye dönen null değerlerin left join veya right join'e göre değişkenlik gösterdiğini de öğrenmiş olduk. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde join'lerde işlem sırasının nasıl olduğunu anlamaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.